Animasyonu gelmedi ama ölmüşüm.
Çünkü son adam ya.
Aa ama kendimi kırmızı yapamadım.
Kim?
Benim şeytan olacaktım.
Kırmızı olup ne yapıyorsun?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ben geldim.
Şu an şeye gidiyor. E, Medbay'in önünden geçti mi içeri mi girdi bilmiyorum.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ya, kesin öyledir.
İnanmayın.
Oğlum ben kafeteryada bekliyordum lan.
Ne yalan söylüyorsun oğlum?
Kafeteryadan bekliyordum.
Ha, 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 gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ha, kaçtı. Kaçtı.
Şeyde reaktörde ondan kaçtı şu andan yani.
Yalan mıymış? <laughs>
<laughs> Yalan söyleme.
Kaç bunlar kaç. Kaç bunlar kaç biz geser bu geser.
Kaçın.
Kaç Konyalı kaç.
Abi ya, şu Jason tipim ne?
Yok.
İner.
Efendim.
Ay.
Mustafa çok korkutuyor ya.
Korktun mu kız?
Ben imposterken bu kadar korkutmuyor ya. Ah kes kes kaç kaç kaç.
Ay gel buraya.
Neyse yirmi saniyesi var.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya, gel buraya diye sinirleniyor bir de.
Ya seni buraya.
Kendini gaza getiriyor. Kendini gaza getiriyor gebre gebre derken.
<chuckles> Yalnız öyle bir dodge'ladık ki. Allah!
Oha lan!
Emirhan'ı kovalıyor şu an. Emirhan'ı kovalıyor.
Yuh! Yuh! Nereden kestin beni?
Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Şimdi aynı yerde kesmesi bir de.
Abi beş tur peşimde koştu. Nereden görüyor beni anlamıyorum ya.
<laughs>
Robotun gözüküyor oğlum senin. Robotun arkandan geliyor ya.
Hayır, tahmin ediyorum sadece.
Ha.
Ee,
Ozan döndüğümü de tahmin ettin değil mi?
Mustafa. Geser bu bizi geser kaç.
neredesiniz?
İki görevim kaldı. Son iki görev. Ananı sikeyim.
Ay! Ya s
<laughs>
Ben ölmedim şey öldü ya Mustafa. Doç. Fena doçladım orada.
Ölmedim ya.
Orada.
Selamlar, ayağıma geldiğiniz için teşekkür ederim.
<chuckles>
Aleykümselam.
<laughs>
Fena doçladım orada ya.
Dur ben şu robotu sileceğim.
Tamam, ben artık şeytan oldum.
Hadi ver imposter.
Bakalım.
Verdi imposter. Hadi bakayım.
Amına koyayım bir sana bir iş Emirhan'a bir Narpi'ye ya.
Lütfen.
Yeter artık bana da ver.
Bana bana daha iki
İki kere oldum,
dokuz, sekiz,
kez verdi.
sakin ol.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Bana da iki kez verdi bu arada.
Burada kalalım, burada kalalım, tamam mı?
sıfır.
Electrical tarafına gitti.
Şimdi şuraya gitsem, oradan buraya gitsem.
Nasıl yalanlar? Nasıl yalanlar?
Nasıl yalan? Ben hep şeyde bekliyorum bu arada. Yani
Bir şey söyleyeyim mi? Ciddiyim elektrik tarafına değilim. Ay ciddiyim elektrikte değilim. Birazdan görür yani.
o zaman oradan yukarı mı çıktın?
Ya biz çok fenayız.
Vallahi ya iyi oldu. <chuckles>
Ay, ay, ay.
Gerçekten.
Böyle yapalım ki.
<chuckles>
<chuckles> Oradaki görev uzun, ne yapayım amına
Bak illa şu an biri söyleyecek.
Ses çıkarıyor abi.
koyayım? Ne yapayım oğlum? İlla o görev uzun.
Ay sen çok ne yapıyorsun?
Ay! Şeyden gidiyor. Lower'dan.
Down süresi de olsun da birini daha kesin.
Ben elendim arkadaşlar.
Mustafa!
Yaz.
Abi bu adam içine mi doğuyor? Koklayarak mı buluyor bizi?
Aynen.
Kesin ben öldüm. Kesin ben öldüm.
Mustafa Pınar'da.
Telefonu şarj taktım, Discord açık kalmış kenarda. Oha.
Lan gelsene Among Us oynuyoruz ya.
Ay ne yapıyorsun?
Kanka gelemem ya.
Pınar hazır mısın?
Aa.
Hazır mısın Pınar? Seni keseceğim.
Aa.
Pınar gel, Pınar gel, Pınar gel.
Kelle.
Pınar gel.
Kelleni alacağım şimdi bekle.
Orası tamam.
Abi telefonu açmışım. Telefon Discord'u açmış.
Şimdi benim çok değişik yerlerde görevlerim var.
Böyle şaka mı olur ya?
Oralara nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Neyse.
Gel ben seni elinden tutarım.
Tamam gel hadi.
Hadi görüşürüz.
Hayır.
Ne? Gittin öldün mü adama? Emirhan.
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Şeytanlığı sevmedim.
Açtım artık yeter ya.
Hemen bir başlatmayın.
Bıktı ya.
Birazcık da böyle yapacağım.
Yeter ya.
Impostor olma hack exe nokta kırdı.
Bak şimdi yine imposter geliyor izle.
Böyle
Mustafa.
Bana geliyor bana.
ölmeyeceğimi düşünüyorum.
Imposter. Ta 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 ta.
Kim?
Ben <laughs> on saniyeniz var.
Biliyor musun?
Sen hilesin.
dokuz, sekiz, evet.
Hile bu.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hile hile.
Başladım.
Weapons tarafına gitti.
Orası neresi?
Yukarı ya sağ işte, yukarı sağ.
Ha tamam.
Kafeteryanın hemen sağ.
Evet.
Ya
Bak bakayım nereye gitmişim koçum benim.
<laughs>
Öyle beklemekle olmuyor bu işler.
biliyordum var ya.
Ya, bileceksin bu işleri. Evet Mustafa'cığım.
Mustafa ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz?
Kanka kaçıyoruz.
Ulan bir anda kayboldun lan önünde. Var mı böyle bir şey ya?
Nerede neredesin? Nerede kaçıyorsun? Söyle.
Bir söyleyeyim ben öldüm. Bilginize.
Mustafa nereden kaçıyor?
En son Upper Engine'deydi.
Mustafa Ali. Aynen en son Upper Engine'den çıktım. Medbay tarafına doğru giderken bir anda karşıma çıkan kim çıkmış bakayım sor. <laughs>
Elektrikte.
Evet şimdi birini daha görevde yakalarken öldürelim. Hemen. Bir şey diyeceğim, bu oyunda siyah renk çok az şey gözüküyor ha. Mustafa öldün kanka, geçmiş olsun.
Bilerek
Ama ya ben
Yani.
yaptım ama.
görev yapıyorum.
Kimi öldürdün sen?
Ben görev yapıyorum.
Seni <laughs> seni öldürdüm.
Beni değil başkasını öldürdün.
Seni seni Mustafa seni öldürdüm.
Hemen ölüyorsun.
En sağda navigasyondaydın, sonra ka- gördün kaçtın, seni kestim.
Ben değişeyim mi? Hile olmasın şimdi.
Şimdi e, Emirhan'a veriyorum şeyi, imposter'ı, hadi gel.
Emirhan olursa seni replerim.
Hı?
Şimdi Emirhan'a veriyorum imposter'ı, hadi bakalım.
Hileden seni replerim.
Tamam raple. Ben değilim.
Kim?
Ay.
Aha.
Mustafa.
Mustafa mı?
İyi, bir iki üç dört beş altı on hadi başlayalım.
Ne?
Anasını gözü. <laughs>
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 Vılık vılık.
Hadi
Ya
Ya
bakayım.
oha ya.
Emirhan bu kadar
beş
<laughs>
basit,
metreden beş
Hadi bakayım.
bu kadar basit olma be oğlum.
metreden beş metreden atlıyorsun ama ya.
Hadi bakayım.
Bu kadar basit olma oğlum. Bu kadar basit olma.
Lan ne basiti.
Iıı.
Çok uzaktan.
Be oğlum çok basit yani. Sürekli beklediğin için adam anladı zaten orada olduğunu. El ele aynı yerde bekliyorsun.
Tam da hayır bak çok, çok uzaktan atlıyor ama çok.
Oğlum o çok uzak değil. Yanı, yakınındaydı.
Abi yakınında değil, şuradaydı ya bak.
Ben gördüm.
Mustafa'nın rengi hangi renk?
Oğlum ben gördüm lan. Ben de oradaydım.
Mavi, açık mavi.
Uzun mesafe mi yaptınız? Ne yaptınız?
Ay kısa.
Sen o kadar çok oldun ki senden korkuyorum beyazlı.
Hadi ya.
Artık yanıma gelme, ben bilmiyorum.
Bana oynuyor bu da ya. Bana oynuyor bu da ya.
Sana oynamıyorum ya. Sen o kadar çok oldun ki artık beyaz görünce kaçasım geliyor.
Bunlar korkutma.
Abi oraya gidemem. Buraya gidemem. Oraya gidersem ölürüm. Neyse gideceğim artık, yapacak bir şey yok. Ay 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 ay.
Hayır diyeceğim nerede olduğunu söylesen keşke.
Bilmiyorum nerede olduğumu bilmiyorum.
Yukarıda ha ne yapayım?
Ne yapayım?
Hop.
Kaç kaç.
Benim bir tane görevim kaldı.
Narpi neyi bekliyorsun acaba?
Ay ben bir şey söyle, öldüm değil mi?
Ay, susar mısın? <chuckles> Sus.
Öldüm.
Öldün.
Selam.
<laughs>
Benim görevlerim bitti ve Mustafa kesti onları. İyi de.
Birlikte görev yaptık orada amına koyayım.
<laughs> Ya ama ben görmedim ki.
O kafayı o kafayı bana taktığı için senin imposter olduğunu anlamamıştır.
Ben görmedim ya. Niye bana böyle şeyler yapıyorsun?
Görev yapıyordu.
Ya.
Download yapıyordu.
Benim var ya benim bütün görevlerim bitmişti ha.
Başlatmayın hemen. Bir başlatmayın olur mu? Bir başla. Ya bir durun ya.
Tamam ben imposterım kesin.
Hehe, ben imposter'ım.
Tamam oyunu kazandık.
Ya hep bek.
Koca Pınar hadi.
<laughs> Oyunu kazandık.
Ya. Beş, dört, üç, iki, bir. Başladı hadi.
Aşağı indi admin tarafına.
Oo. Ben oraya nasıl gireceğim? Ay! Ay!
Giremeyeceğim.
<laughs> Giremeyeceğim.
<laughs> Bütün, bütün oyun bütün oyun duyduğum şey sarı ses sadece.
Merhaba. Lan dojladın mı lan? Lan.
Dodge'ladım lan.
Oha, çok oldu.
Lan <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Enik.
Bana dört tane elektrikli görev vermiş.
Şu an Weapon'da, Weapon'da şu an Weapon'da.
Dört. Ay.
Bu imkanlı mı ya?
Ne gibi?
Söyleyeceğim oyun sonu.
Oyunu söylersen zevki kalmaz. Ha, gö- oldu görev mi? Ya Pınar bıcak peşim artık ya.
Hmm.
<chuckles> Ne oldu?
Yeter gari bırak sal.
Gelsene buraya be.
Gelmeyeceğim sen beni s**eceğim.
Baba kaçamıyorsun ki adamdan ya bir türlü. Mustafa o, o şey yapmasaydın aynısını ben yaptım biliyor musun? Kesti geldi sonra.
Aga be.
Holy shit.
Başka nereye gideceğim? Başka nereye gideceğim?
Doğru gördüysem communication'ın orada.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Eğer
Hemen ölmeyin. Görevleri bitirelim kazanın. Nasıl ama?
Tamam.
Çok zekiyim değil mi?
Ölme diye bir şey yok zaten. Bir kişi öldü mü oyun bitiyor.
Bunu peki, bunu peki niye sen yapmadın? Bize söylüyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak son üçte.
Woo!
He, aa,
Ya.
İlk defa kazandın ha.
Ne?
Ama bir şey diyeceğim. Electrical'da niye de dört tane görev oluyor?
hemen başlamayın.